Kolay gelsin. Günaydın anne.
Günaydın oğlum. Dur canım.
Haminem. Nasılsın Haminem?
Oy, Hamine'min maşallah var büyük hanım. Züleyha sağ olsun çok iyi bakıyor.
Hadi Saniye, hadi kızım, hadi bak Demir indi, kahvaltı hazır değil.
Birileri ağlıyor yine.
Ağlamaya gelmişiz bu dünyaya bir Züleyha. Bebeğim nasıl?
İyi, ateşi düştü.
Allah senden razı olsun. Hızır gibi yetiştin. Sen de yoruldun. Hadi git uyu biraz.
Sen de hastasın.
İyiyim ben, iyiyim.
Emin misin?
Züleyha. Züleyha! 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 Yardım et!
Benim gelinim nerede?
Kimmiş senin gelinin Haminem?
Züleyha.
Ne?
Aa, Züleyha benim gelinim oldu, bilmiyor musun?
Öyle mi?
Düğün yapacağız gelinime. Vali Bey'i de çağıracağız. Vali Bey beşi bir yerde takacak gelinime.
Ah canım benim. Bu ara kafası çok karıştı. Herkese gelinim diyor. Saniye, Züleyha nerede kızım? Bak geç kaldı annemin kahvaltısı.
Vallahi görmedim hanımım.
Nasıl görmedin?
Gece de yoktu.
Aa.
Ne demek gece de yoktu? Nerede?
Ee, bilmiyorum Demir Bey, gece odaya gelmedi, yalnızdım ben.
Bunu şimdi mi söylüyorsun Fadik? Sormasak söylemeyeceksin yani.
Yılmaz'ı da görmedim büyük hanım.
Yılmaz'ı da... Saniye? Kaçtı mı bunlar?
Vallahi bilemeyeceğim hanımım.
Git hemen Gaffur'u çağır bana.
Gaffur ne yapsın oğlum?
Arasın bulsun anne. Ya başına bir şey geldiyse? Kız belki düştü kaldı bir yerde.
Büyük hanım! Büyük hanım! Büyük hanım! Büyük hanım! Büyük hanım!
Ne oldu yavrum? Ne oldu kızım?
Huğlarda, huğlarda herkes çok hasta. Züleyha abla da bayıldı.
Ne?
Geç kızım, geç içeri, geç. Alın kızım.
Götür şunu.
Züleyha.
Demir Bey.
Ne oluyor?
Ya bu huğlara hastalık bulaşmış.
Bayılmışsın, iyi misin?
Yok bayılmadım, başım döndü biraz.
Seni hemen konağa göndereyim.
Yok yok, gerçekten iyiyim, hiç gerek yok.
Şu manzara bize yakışıyor mu anne?
Elimizden ne geliyorsa derhal yapalım oğlum. Hiçbir masraftan kaçmayalım.
Demir Bey ne diye fırladı gitti ki şimdi? Züleyha bayıldıysa bayıldı.
Öf. Duzsuz duzsuz konuşma, ona mı gitti adam? Kızım hastalık girmiş huğlara, hastalık. Duymadın mı? El alem duyarsa var ya, tefe koyarlar yamanları bir marabalarına bakamadılar diye. Yıka bunları, şunları da hallet, ben geliyorum.
Gafur nerede?
Bilmiyorum beyim, hiç görmedim.
Çabuk, çabuk şu çocuklara yardım et, çabuk. Baş. Hadi çabuk, çabuk.
Züleyha!
Şermin! Şermin! Şermin!
Hünkar Hanım. Hayrola bir şey mi oldu?
Ben huğlardaki çocuklar aşılanacak demedim mi?
Ne aşısı?
Salgın hastalık girmiş. Çoluk çocuk kırılıyor insancıklar. Kim bilir akşama kadar kaç insan ölecek?
Yenge? Hayırdır sabah sabah?
Bu ne rezalet böyle? Sen nasıl bir insansın? Sen ne kadar vicdansız bir insansın ya? Niye aşılamadın o çocukları?
Benim aşıdan falan haberim yoktu Hünkar Hanım.
Şermin, ben Sabahattin çocukları aşılasın dedim. Söylemedin mi?
Söyledim yenge. Yengem Sabahattin Hu'daki çocukları aşılasın dedi dedim ya sana.
Ne zaman? Öyle bir şey demedin.
Dedim Sabahattin'cim, hatırlamıyor musun?
Bir yanlış anlama oldu herhalde Hünkar Hanım. Söylemiştir de ben.
Tamam tamam neyse ne. Bir an önce toparla şu işi.
Derhal. Sağlık müdürlüğüne haber verip hemen bir sağlık çadırı kurduracağım.
Bir can bile kaybetmeyeceğim. Anlaşıldı mı?
Allah'ın delisi. Yüreğimi ağzıma getirdi sabah sabah.
Sen beni katil mi etmek istiyorsun?
Ne oluyor?
Nasıl bir insansın sen ya? Hem bir şey söylemiyorsun, hem söyledim diye beni satıyorsun. Düşmanım mısın kadın sen benim?
Seni düşündüm ben. Sabahattin gelsin çocukları aşılasınmış. Oldu. Ha, elin pis mikroplu çocuklarını aşılamak senin işin mi?
Şermin doktorum ben, doktor! Benim işim tabii.
Ay, sevsinler doktorluğunu. Bütün gün muayenehanede sinek avlıyorsun.
Allah kahretsin seni gibi kadını. Şu kadarcık vicdanın yok.
Ya sana ne Sabahattin, sana ne? Devletin hastanesi var, doktoru var. Gitsin onlar aşı yapsın, sana ne?
Demir Bey. Tifo maalesef. Büyük ihtimalle içme suyundan. on sekiz çocuk ve altı ihtiyarı yatırdık. Diğerleri ayakta. Çocuklardan beşinin durumu oldukça vahim. Bölgenin karantina altına alınması çok münasip olur. Sağlık müdürlüğüne de bildirdik zaten.